Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. YouTube'dan ve Instagram'dan beni takip edenlerin bildiği üzere koleksiyonuma Porsche ve Nissan ağırlıklı devam etme kararı almıştım. Hatta geçen sefer yayınladığım videoda çok hoşuma giden Nissan R35 modelini çekilişle bir takipçime hediye etme kararı vermiştim. 15 gün sürecek çekilişe katılmak için yaklaşık bir hafta doldu. Bu videoda yayınlandıktan tahminen bir hafta sonra Nissan R35 modelinin çekilişini Instagram hesabımdan canlı yayında gerçekleştireceğim. Çekilişe hala katılmadıysanız çekiliş videosuna sağ üst taraftaki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca yoğun istek üzerine düzenli aralıklarla çekiliş videoları yapmaya devam edeceğim. Şu an önümdeki kargonun içinde koleksiyonuma yeni kattığım iki farklı Porsche modeli yer almakta. Açılış ve tanıtım videosunu izledikten sonra en çok hoşunuza giden Porsche modelini yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni gelen kargomuzun açılışına hemen geçelim. Turuncu renkli model Porsche 911 Carrera RSR, mavi renkli model ise 911 Carrera RS olarak geçmekte. 911 Carrera RS koleksiyoncularca tüm zamanların en arzu edilen 911'i olarak tanımlanmış. RS Almanca Rennsport yani motor sporları sözcüğünü ifade eder. 911 Carrera RSR 1973 ve 1974 yılları arasında 911 Carrera RS temel alınarak üretilmiş bir yarış otomobili aslında. Grup 4 FIA düzenlemelerine göre ve daha sonra Grup 5 Turbo 2.1 olarak tasarlanan araba Porsche fabrika ekibi tarafından 1973-1974 marka dünya şampiyonasında kullanıldı. RS modele bakıldığında 5 kollu Porsche jantları gayet başarılı bir şekilde tasarlanıp modele uygulanmış. Jantların arka tarafındaki fren kaliper kapakları kırmızı renge boyanmış ve üstüne Porsche yazılmış. Fren diskleri üstündeki delikler ile detaylandırılmaları tamamlanmış. Yan çamurluk ve ön sinyal lambaları turuncu renge boyanmış. Ön tampon üstüne Carrera RS yazılı plaka sabitlenmiş. Hemen üst tarafında Porsche amblemi yer almakta. Ön cama 2 adet silecek kolu eklenmiş. Yan kapılara baktığımızda kapı açma kolu ek parça olarak üretilip siyah renge boyanmış. Kapı kilit yuvaları gri renk kullanılarak detaylandırılmış. Modelin her iki tarafında yan aynalar bulunmakta ve ön kapılara sabitlenmiş. Arka aydınlatma grubunun üst tarafında Carrera RS yazısı dekal kullanılarak uygulanmış. Ön taraftaki plaka arka tarafta da kullanılmış. 2 adet tek çıkış egzoz modelin iki tarafında bulunmakta. 911 RSR modeline baktığımızda yan aynanın sol tarafta ve tek olduğunu görmekteyiz. Yan kapı eteklerinde Carrera yazıları yer almakta. RS modelinde olduğu gibi kapı açma kolu üretilmiş ve gri renk ile detaylandırılmış. Ön cama 2 adet silecek kolu sabitlenmiş. Ön bagaj kaputunun üstünde Porsche amblemi yer almakta. Ön tampon modelin fiyatı göz önünde bulundurulduğunda gayet başarılı tasarlanmış diyebilirim. Gri renkli 5 kollu Porsche jantların üstünde kalın yanaklı lastikler yer almakta. Arka rüzgar kanadının sağ tarafında Carrera RSR yazısını görmekteyiz. Ayrıca yan kapı eteklerindeki tasarımda olduğu gibi arka motor kaputunun üstüne Porsche yazısı uygulanmış. Bu detay da arka tarafı tamamlayan gayet şık bir uygulama olmuş diyebilirim. Arka plaka modelde bulunmamakta. Sinyal ve stop lambaları orijinalindeki gibi tasarlanmış. Arka tarafta 2 adet tek çıkış egzoz yer almakta. Solido firmasının üretmiş olduğu Carrera RS ve Carrera RSR modellerinden sizin favoriniz hangisi yorumlara eklemeyi unutmayın. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olduktan sonra yorum ve beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.